Lan şu sakallar da çok uzadı ya. 3 aydır kesmiyoruz abi. Kessem mi? Düşünme oğlum, ne kesmesi ya. Herkes kes diyor ama. Boş ver ya, dinleme onları.
Arkadaşlar çok kara kara düşünmemden sonra 3 aydır uzatmış olduğum sevgili sakallarıma bugün son vereceğim. Sakal kesme challenge olacak galiba. <laughs> Bakalım ya. Çok düşündüm keseyim mi kesmeyeyim mi diye. Yakışan diyen de vardı, yakışmayan diyen de ama önemli olan benim ne düşündüğüm tabii. Birazdan idam sehpasına doğru geçeceğiz. Son düşüncelerim bu. Son isteğim de abone olmanız. <laughs> Evet, geçiyoruz. Evet, şimdi kesime geçeceğim. Alıştıra alıştıra sıfırdan başlamayacağım. Önce biraz taraklı üstünden alayım. Ondan sonra kökten götürürüz. Evet, başlıyoruz. Ya çok kötü hissediyorum kendimi. Oo, o kadar sıklaşmış ki kesmiyor şey. Tarakla önce biraz şey yapayım da. Ha, bayağı da olmuş ya. Böyle bir tutam olmuş ya harbi. Saçlarım da böyle yapmıştı. Ay kötü. Evet, biraz da buradan alacağız. Evet. Şimdi bir keseyim bak, bayağı bir olmuş yani, kamerada görünmüyor ama. Kesmiyor. <laughs> Oh. Alıştıra alıştıra. Şu an kenarları aldım. Görünüyor şuradan. İnşallah yarıda kalmaz. Aha. Şarjı bitiyor. <laughs> İnanmıyorum. Şaka gibi. Şarjı bitti. Bak.
Yarı kaldım ya. Şuraya bak. <laughs> Neyse bunu ben şarja koyayım. Şarjdan sonra artık ya. Tüh. Abi ya şuraya bak. Abi şuraya bakın. Bir de şuraya. Olacak iş değil ya. İnsan bir kontrol eder değil mi? Neyse ben şarja koyayım. Bu şarjı olsun, ondan sonra kaldığımız yerden devam. Evet değerli arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam. Makinemizin şarjı bitmişti. <laughs> Şu an şarjını bayağı bir doldurdum. Şimdi devam ediyoruz. Üzerimi değiştirdim ya. O biraz uzun kolluydu, rahatsız ediyordu. Bir de şimdi bayağı bir kıl olacak. Tarakla başlamıştım. Hani demiştim üzerinden biraz tarakla alayım ondan sonra. Onun yerine şimdi çıkartıyorum direkt sıfır. Sonra da sinek kaydı. <laughs> Hadi bakalım. Şuradan bak görüyorsunuz, bak dün üstünü almıştım şuradan. Kalmıştı altları. Şimdi buradan devam edeceğim. <laughs> Abi. Ay şuraya bak. Bayağı uzamış ya, 3 ay. Annemle kavga edeceğim bu gidişle var ya. Ortalığı kıl götürecek. En az bir saat sonra da temizleyeceğim. <laughs> Aa, bak şuraya bak. Bak. Oo. Evet, biraz hızlı hemen bitireyim. Böyle bitmez yoksa. Evet. Bayağı bir gitti. <laughs> İşte ya bak, Tarkan'ın filmindeki karakterlere benzedim ya. Şuraya bak. <laughs> Öyle de fena değil ya. Abi yok, benim stilim değil ya.
Oo. Belli oluyor değil mi ne kadar <laughs> uzadı. Böyle nasıl oldu? <laughs> Abi yok, bana yakışmıyor ya. Bana yakışmıyor abi bu bıyık. Şu kenarlarına alalım. Ya böyle Kırgızlara benziyorum ama şuraya bak. <laughs> Bu ne lan? Kelek gibi. <laughs> Bıyıklar abi. Cücük. Olabilir. Ay. Kıl kaçtı burnuma ya. Öf. Hapşırttı beni. Oğlum <laughs> suratıma bak. <laughs> Tipime bak ya. Oy cildim yenilendi. Hafifledim resmen. Vallahi hafifledim ya. Evet, hızlı bir şekilde. Neyse burayı da alayım da yanınızda şimdi. Oo. Evet, hızlı bir şekilde şöyle bir toparlayayım. Sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir kabasını aldım makineyle. Ama şöyle tersine geldiğim için gördüğünüz gibi şurası kanadı. Kılın galiba tersine geldi. Şimdi köpüklüyorum ve sinek kaydı yapıyoruz. Köpük de burada. Ama ilk önce ben şurayı bir yıkayayım önce, ondan sonra. Evet arkadaşlar, bu kanayan ufak bir kan çıktı, orayı yıkadım. Şimdi köpüğü sallıyorum. Önce biraz yumuşatayım. Ulan be, alışmıştık ya. <laughs> Evet. Şimdi devam edeceğim. Hızlandırayım biraz. Sonra devam ederiz. Evet değerli arkadaşlar. Geçmiş olsun bana. Şöyle yağ gibi yaptık. Sinek kaydı. Alışırız ya. Bir iki günümüzü almaz. <laughs> Baktıkça gülesim geliyor kendime ya. Ama böyle de iyiyiz. Evet arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.